Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Sonic'in oyuncak kutusunu açacağız. Bakın böyle Sonic oyuncaklarımız var. Hadi arkadaşlar bunu açalım. Ama önce kanala abone olup bildirimini açalım arkadaşlar. Çünkü siz benim kalbimdesiniz. Tamam mı? Bak sizi çok seviyorum. Ben birinci sınıfa başladım. Herkes duruma Sonic oyuncağını yazsın ve birinci sınıf kutlu olsun yazsın. Bir de benim adım Tunahan. Adımı da yazabilirsiniz. Ben her şeye izin veriyorum. Hadi şimdi bunu açıyorum. Bir saniye arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi açtık. Bak. Bak böyle. Sonra da böyle bir tane Sonic oyuncağımız var. Gayet güzel. Beğendim. Sonra da böyle bir tane Sonic var. Bir tane de kurt Sonic'imiz var. Bayağı da büyük ha. Bir tane de böyle Edmemiz var. Şişko hem de. Ama bayağı da şişko ha. Bir de böyle bir süper Sonic'imiz var. Bir tane de son olarak da bir tane kızımız var. Bir de bunu